Kur'an'daki Zülkarneyn figürü, İskender efsaneleri ve Zerdüştî Kayhusrev arasındaki olası bağlantılar. Kur'an'da Kehf suresinin seksen üç ila yüz bir ayetleri arasında geçen Zülkarneyn, iki boynuzlu kişi, figürü, İslam literatüründe çok tartışmalı ve çok yönlü bir karakterdir. Zülkarneyn'in kim olduğu konusu net şekilde açıklanmaz, Kur'an onun tarihi kimliğine değil, gerçekleştirdiği seferlere, adalet anlayışına ve Yecüc Mecüc gibi kozmik unsurlara dair mücadelesine odaklanır. Fakat Zülkarneyn'in kökeni üzerine yapılan tarihi, filolojik ve dinler arası karşılaştırmalar, Makedonyalı İskender, Zerdüştî efsanelerdeki Kayhusrev ve hatta bazı Mezopotamya kral figürleriyle bağlantı kurulabileceğini göstermektedir. Aşağıda bu üç figür, Kur'an'daki Zülkarneyn, İskender ve Kayhusrev arasındaki benzerlikler, farklılıklar ve muhtemel etkileşim hatları çok boyutlu şekilde incelenmiştir. Birinci Kur'an'da Zülkarneyn, tarihsiz, mitolojik hikemi bir figür Kehf suresi seksen üç ila yüz bir. Ayetlerdeki anlatı çerçevesinde, Zülkarneyn doğuya ve batıya seferler yapar. Güçlü bir hükümdar ve adil bir liderdir. Yecüc ve Mecüc kavimleriyle karşılaşır, bu kavimlere karşı büyük bir set, set inşa eder. Allah tarafından güç, imkan ve kudretle desteklenmiştir. Kur'an'daki anlatımda tarihsel bir referans yoktur. Anlatı, Zülkarneyn'in kimliğinden çok onun, örnek bir yönetici olarak işlevine odaklanır. Ancak, iki boynuzlu anlamındaki Zülkarneyn lakabı, sembolik ya da tarihi anlamda bir ipucu niteliği taşır. İkinci Zülkarneyn ile İskender'i Zülkarneyn bağlantısı. İskender, Büyük İskender milattan önce üç yüz elli altı ila üç yüz yirmi üç, İslam öncesi ve sonrası geniş bir efsanevi literatürün merkezindedir. İskendernamler olarak bilinen bu anlatılar, onu peygamber, filozof, kahraman ve hatta Tanrı'nın seçilmişi gibi mitolojik kimliklerle donatmıştır. A. İki boynuzlu, lakabı. Antik Yakın Doğu'da İskender, boynuzlu kral olarak betimlenmiştir. Özellikle Mısır'da Amon-Ra'nın oğlu sayılmış ve boynuzlu heykelleri yapılmıştır. Sikkelerinde İskender, boynuzları olan bir figür olarak resmedilmiştir, Amon'un boynuzları. B. İskender'in Doğu-Batı seferleri. Gerçek İskender hem batıya, Yunanistan'dan Pers'e, hem doğuya, Hindistan'a kadar, seferler yapmıştır. Kur'an'daki Zülkarneyn de, batıya ulaştı, doğuya ulaştı, gibi benzer bir coğrafi anlatı içinde sunulur. C. İskender efsanelerinde set inşası. Süryani, İskender romanı, İskender'in Yecüc Mecüc benzeri barbar kavimlere karşı büyük bir duvar inşa ettiğini anlatır. Bu set kuzeyde, genellikle Kafkasya'da lokalize edilir, örneğin Derbent Geçidi, Demirkapı vesaire.
D. İskender'in felsefi ve ilahi yolculuğu. Orta Çağ'da İskender, hikmet sahibi bir figüre dönüştürülmüş, onunla ilgili edebi metinlerde İskender'in ölümsüzlük arayışı, manevi arınması, yeryüzü ve gökyüzü yolculukları gibi mistik temalar yer almıştır. Sonuç: Kur'an'daki Zülkarneyn figürü ile efsaneleşmiş İskender arasında yapısal ve sembolik benzerlikler güçlüdür. Bu, özellikle İslam öncesi ve erken İslam dönemindeki Süryani, Pers ve Helenistik anlatıların etkisiyle açıklanabilir. Fakat bu benzerliklere rağmen Kur'an, Zülkarneyn'in kimliği konusunda isim vermez, onu yalnızca bir kul ve zalimlere karşı adaletli bir lider olarak tanımlar. Üçüncü Zerdüştî gelenekte Kayhusrev, efsanevi İran hükümdarı. Avesta ve Şehneym gibi İran kaynaklarında yer alan Kay Hanedanı'nın bir üyesi olan Kayhusrev, Zerdüştlük ve İran mitolojisinde önemli bir figürdür. A. İlahi görev ve adalet vurgusu. Kayhusrev, tanrısal görevle donatılmış, adil ve bilge bir kraldır. Zülkarneyn gibi o da halkını koruyan, zalimlerle savaşan bir figürdür. B. Doğu-Batı seferleri ve sembolik yolculuklar. İran mitolojisinde Kayhusrev'in uzun yolculukları, düşmanlarla mücadelesi ve yeryüzünün farklı bölgelerine ulaşması anlatılır. C. Yecüc Mecüc benzeri kavimlerle mücadele. Doğrudan Yecüc Mecüc'e benzer bir kavim geçmese de, Kayhusrev kaotik ve yıkıcı güçlerle mücadele eder. Aniran, İran dışı barbar halklar ile savaşıp sınırlar inşa ettiği anlatılır. D. Set veya sınır inşası. Sasani döneminde Zerdüştî hükümdarlar tarafından kuzeyde barbar kavimlere karşı yapılan, Kafkas surları, Kayhusrev gibi figürlerin mitolojik anlatılarına entegre edilmiştir. Bu anlatılar, Zülkarneyn'in sed inşası ile paralellik gösterecek şekilde evrilmiştir. Sonuç: Kayhusrev ile Zülkarneyn arasında zaman, coğrafya ve misyon açısından benzerlikler vardır, ancak doğrudan bir özdeşlik kurmak mümkün değildir. Zülkarneyn figürü, Kayhusrev efsanelerinden sembolik ve yapısal öğeler taşıyor olabilir. Dördüncü senkretik, harmanlanmış bir figür olarak Zülkarneyn. Bazı araştırmacılar, örneğin A. F. L. Bilston, W. Montgomery Watt, Nöldeke, Zülkarneyn'in, farklı kültürel havzalardaki kral anlatılarının birleşimi olduğunu ileri sürer, Helenistik anlatılardan, İskender. Zerdüştî mitlerden, Kay Hanedanı, Mezopotamya krallarından, Nemrut benzeri figürler, halk efsanelerinden gelen öğeler birleşmiş, Kur'an'da sembolik ve ahlaki bir portrede özetlenmiştir. Bu yaklaşım, Zülkarneyn'i tek bir tarihsel kişiyle özdeşleştirmektense, onun çok katmanlı bir temsil olduğunu savunur.
Beşinci İslami yaklaşımlar, tarih mi, temsil mi? İslam tefsir geleneğinde Zülkarneyn'in kimliği konusunda farklı görüşler vardır. İbn Kesir, İskender görüşünü aktarır ama bu yoruma eleştirel yaklaşır. Taberi, hem İskender'i hem Kayhusrev'i olası adaylar olarak sunar. Modern Müslüman akademisyenler ise genellikle Zülkarneyn'i alegorik bir figür olarak görür ve bu tür eşleştirmelere temkinli yaklaşır. Bazı tefsirciler Zülkarneyn'in İskender olamayacağını çünkü onun Yunan putperestliği ile bağını hatırlatır, bazıları ise, hikmet sahibi İskender, figürünü esas alarak bu eşleştirmeyi kabul eder. Sonuç, tarihi kişilikten sembolizme. Kur'an'daki Zülkarneyn figürü, tarihten çok hikmet ve adalet kavramını temsil eden bir arketip olarak şekillendirilmiştir. Fakat bu figür, muhtemelen İslam öncesi coğrafyada dolaşımda olan İskender efsanelerinden, Zerdüştî Kayhusrev mitinden, hatta Mezopotamya'daki kahraman kral arketiplerinden etkilenmiş, bu malzeme Kur'an'da yeni ve özgün bir bağlamda ele alınmıştır. Zülkarneyn, bu anlamda tarihi bir şahsiyet değil, İslam'ın ideal hükümdarını betimleyen, evrensel ahlaki öğretilere odaklanmış bir mitik anlatıdır.